Merhabalar. Bu kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. Bu kanalda devletimizin sağladığı sosyal destekleme paketleri ya da engellilere yönelik yardımlar hakkında bilgilendirici videolar paylaşacağız. Bugün de sizlerle birlikte devletimizin sağlamış olduğu elektrik desteğinden nasıl faydalanırız ya da su desteğinden nasıl faydalanırız ya da yılda bir kereye mahsus olan doğalgaz desteğinden nasıl faydalanırız? Bunları sizinle paylaşmaya çalışacağız. Öncelikle dilerseniz su desteğinden başlayalım. Su desteği nedir? Su desteği devletin engelli ve 65 yaş üzeri vatandaşlarına sunduğu bir sürekli indirim imkanı. Yani bunu şöyle anlatalım dilerseniz. Örneğin normal bir vatandaş aylık 100 lira su faturası ödüyor. Gelen faturası 100 lira. Engelli vatandaş da aynı faturayı ödüyor diyelim 100 lira. Engelli vatandaş eğer ki bulunduğu ilin su idaresine gidip su aboneliğini engelli raporuyla birlikte kendi üzerine alırsa 100 lira gelen fatura 50 liraya düşüyor. Ne demek bu? Yarı yarıya indirim imkanı veriyor devletimiz. Su desteği bu şekilde. Yapmamız gerekenleri tekrarlayayım isterseniz. Kusura bakmayın, bu ilk videom olduğu için sürçülisan ettiysem affola. İlk olarak bulunduğumuz il, ilçe su idaresine 18 yaş üzeri engelli ya da 65 yaş üzeri yaşlı vatandaşımız gidiyor. Engelli raporuyla birlikte su aboneliği açtırıyor. Ödeyeceği fatura %50 indirim uygulanıyor. Su desteği bu şekilde arkadaşlar. Bunun yanı sıra Elektrik desteği nasıl oluyor? Dilerseniz ondan da bahsedelim kısaca. Öncelikle elektrik desteği için herhangi bir başvuru yapmanız gerekmiyor. Yani bunun için başvuru yeri ya da mecrası bulunmuyor. Nasıl faydalanıyoruz o zaman elektrik desteğinden? Elektrik desteğinden sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarından aldığınız sürekli bir yardım varsa, yani buna şöyle örnek verebilirim. Örneğin 2022 sayılı kanuna bağlı engelli maaşı, 2022 engelli maaşı diye de geçiyor. Bundan faydalanıyorsanız engelli maaşınızın yanında evde yaşayan kişi sayısına göre devletimiz sizlere elektrik desteği sağlıyor. Bu nasıl oluyor? Örnekle açıklayacak olursak, örneğin siz evde 3 kişi yaşıyorsunuz. Engelli maaşı alıyorsunuz. Ekim faturanız 400 lira geldi. Bu 400 liranın 140-147 lirasını devlet sizlerin yerine ödüyor. Peki nasıl ödüyor? Bu parayı biz nakdi olarak mı alıyoruz? Hayır, nakdi olarak almıyoruz. Bu parayı faturayı öderken PTT'ye gidiyoruz. Elektrik desteğinden faydalanmak istediğimizi belirtiyoruz. 400 lira üzerinden örnek verecek olursak 400 lira ödemek yerine 260 lira olarak bu faturayı ödüyorsunuz. Elektrik desteği de bu şekilde oluyor kıymetli arkadaşlar. Gelelim doğalgaz desteğinden nasıl faydalanırız? Doğalgaz desteğinden şu şekilde faydalanıyoruz. E-Devlet üzerinden sosyal yardım başvuru hizmeti ekranına giriş yapıyoruz. Bu ekrandan ilgili soruları cevaplıyoruz. Soruları cevapladıktan sonra ortalama 15-20 gün içinde Sosyal ekonomik durumunuz kriterlere uyuyorsa 450 lira ile 1100 lira arasında senede bir defaya mahsus olmak üzere doğalgaz desteği imkanı devletimiz sağlıyor. Bu destekten de aynı elektrik desteğinde olduğu gibi faturamızla birlikte PTT'ye giderek faydalanabiliyoruz. Bunun yanı sıra daha önceden, yani ilk başvurularda sadece ev sahipleri doğalgaz yardımına başvurabiliyordu. Kirada oturanlar başvuramıyordu. Ancak artık o kural da kaldırıldı. Kirada otursanız bile doğalgaz desteğine E-Devlet üzerinden sosyal yardım başvuru hizmeti ekranından başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar diyelim ve bugünkü videomuzu burada noktalayalım. Dediğim gibi başta da bu kanalımızın ilk videosu. Bu türden videolar inşallah sizlerle birlikte olacak. Sizlerin yararlanabileceği imkanlar oldukça biz de bunları sizlere tanıtacağız. Nasıl yapılır, nedir, ne değildir anlatacağız. Ayrıca bu yeni çıkan imkanlardan sizler dışında başka arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, kardeşiniz, anneniz, babanız, başka ihtiyaç sahiplerinin de faydalanabilmesi adına videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve her şeyden önemlisi kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım kıymetli dostlar. Son olarak açıklama kısmına bırakacağım Telegram grubumuz üzerinden de bizimle iletişim kurabilir. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla sorularınıza cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar.